Dar kapılardan geçerek geldim. O yüzden bükük boynum. Gemilerin bile geçmediği suları doğurdum evvelinde. Ağır yükler bindirilmiş hiç haznemde seni sevecek cüretim yok sevgili. Kesilmiş onca damar, onca perde arkası bırakılmış müşahade duygular. Yetmiyor aklımın uzuvları güzelliğini kavramaya. Bu yüzden her toprak parçası, her geç kalınmış coğrafya kanaması seni hatırlatacak saçları doğuştan sarı bütün şairlere. Ben sustum. Beklerken susmanın kalabalık figürlerinde, onca fotoğraf geçip giderken gözlerimin önünden ses etmedim hiçbirine. Sustum. Konuşmak ağır geliyordu el yordamıyla karartılmış bir geceye. Bahçesi olmayan evlerde büyüyen çocuklar, beton ve kerpiç kokularına alıştığından sevgili, tütün basıyoruz her yaraya. Bir avuç tuz alıp koşuyoruz ağlayan her yürek vardiyasına. Ağlıyoruz sonunda. Acının acı olduğunu hissedecek damarları bir sevdaya kurban verdiğinden ve bu yüzden yalnızca pansumana gelenin dertlerine hüzünlenmekten başka hiçbir meşguliyeti kalmayan uslu adamlara dönüveriyoruz. Elimizin teri alnımıza kirli okunuyor sevgili. Alfabesi çok uzak memleketlerde çoktan harp edilmiş, yalnızca yaşadığı yüreğin harflerine tabi tutularak derdini zerk eylemiş, kırık, ağlamaklı, kendini bir koyuna kolay bahşeden yürekleriz. Gocanacak hiçbir şeyimiz kalmamış yol uzadıkça, bir tek boynumuz bükülmüş, kapılar daralmış. Şimdi yangın kelimesinden korkan, ateşten kurtarılamayacak kadar yorgun, her güzelliği hatırlamayacak kadar yeni baştan başlayan, saçları doğuştan sarı bir şairin merhametine sığınıyorum. Yaz diyorum usulca, yaz. Ben senin alfabeni anlatamıyorum.